Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Merhabalar arkadaşlar. Uzun süreden sonra tekrar birlikteyiz. <sighs> Biraz Metin 2 PvP server biraz değil bayağı aradım. Bulamadım doğru düzgün. Bulduklarımı da hep bıraktım zaten. Hiç hoşuma gitmedi. En sonunda bir server buldum. Algosmt2. İlk başları kasılma evresi, item yapma evresi çekmedim. Çok sıkıcı diye. Şimdi işte hayırlısıyla başladık videolar arkadaşlar. Her hafta iki video atmaya çalışacağım. Bakalım hayırlısı neyse. Olsun. Kuleye çıktık arkadaşlar. Kafa, ot, pet falan düşüyormuş. Hemen. Server'ı bilmeyenler için bahsedecek olursam 105'e bir günde, hatta bir gün bile değil, 4-5 saatte eğer kasabilirseniz, sıkılmazsanız kasabilirsiniz arkadaşlar. Sadece burada ya piyasa çok canlı. BK bulmak falan sıkıntı. Hani bulmak nasıl sıkıntı? Bir hava kılıcı BK bir tanesi 15-20 M işte. Ruh taşının tanesi 7M falan. Zaten onlarla alakalı videoda çekerim. Metin kesme olayı falan diye. Ben ne yaptım? İlk başladığımda direkt full kalkan aldım arkadaşlar. 5'e 5 yaptım. Art 9'a bastım sattım. Bastım sattım. Böyle bende 200M falan vardı. Kalkanlar zaten 5-10M'den alıyordum. Yapıyordum arkadaşlar. Koyuyordum 2-3 çara böyle. Geldiği zaman direkt kalkanları pazara koyuyordum. Tanesini 200-250 M'den. Öyle bayağı güzel para kastık arkadaşlar. Şu an kalkanların fiyatı bayağı düştü. Ama oradan ben zaten gelirimi bayağı getirdim. Bu arada şeytan kralını keselim. O gizemli sandık. Hemen Senaryo Vadisi'ne.
Dediğim gibi işte kastığım paralarla ilk 3T'den bir düz zehir aldım. Ona da efsun attım. Bir gün falan bekledim arkadaşlar. İşte böyle bir zehir geldi. Yani beni şimdilik idare edecek yani. Bu arkadaşlar BK çarı. 105 levelde BK çarı yapılıyor dediğim gibi. Ya tabi 15-20 levelde de yaparsınız. Ama 100 levellik mapta çok daha rahat metin kesilebiliyor. O yüzden çok daha rahat derken hemen kesilen metinler değil. Metin sıkıntısı olmuyor kolay kolay. Bir de çok metin atıyor. Ama dediğim gibi BK'lar pahalı. Dediğim gibi şu düz hali 3T. Çelikler artı 0, 70, 80 ve 100 M'ye kadar çıkıyor. Bilezikler, bu bilezik değil de şu çardaki bilezik. Cennetin gözü bilezik. Benim aldığım zaman 300 M'ydi. Artı 0 düz olarak. Şu an düştü mü onunla alakalı pek bir bilgim yok. İşte Abonos artı sıfırları 80, 90, 100 M bazen bulabilirsiniz. 50 M'ye kadar düştü oluyor. Ben şimdi arkadaşlar burada videoyu durdurayım. Hemen üst kata çıkınca tekrar açarım. Yavaş yavaş sizin de canınız sıkılmasın diye. Hemen. Şimdi arkadaşlar mühür verme katına geçtik. Burası da yaklaşık 20 dakika falan sürüyor. Hemen ben bir mühür açtıktan sonra videoyu tekrar durduracağım. Onunla alakalı başka keyifli arkadaşlar. Hani ben Metin 2 TC'den sonra server oynamam diyordum, PvP server. Çünkü çok sıkıcı geliyordu arkadaşlar. Hani öyle böyle değil, inanılmaz sıkıcı geliyordu. Burası çok hoşuma gitti. Hem online da çok güzel. Şu an işte daha demin baktım mesela 5600 mu 5500 mu o civarda online vardı. Saat arkadaşlar şu an 1. Hem online'ı güzel hem de server hoşuma gitti. Oynarım dedim ben burayı. Hem piyasada çok güzel. Çok seviyorum böyle. İşte al sat, item yapmalar falan. Sadece oyunun birkaç sıkıntısı var. O da yeni açıldığı için Düzeltilir. Bunda sıkıntı olacağını sanmıyorum. Her serverda klasik olan şeyler. Hemen kuledeyken bir lonca kardeşlerim davet ettiler. Ben de gittim. Ya loncaya pek girmeyi düşünmüyordum. Ama RC'ye bir gideyim dedim. Samimi buldum insanları. Öyle bu loncada kalacağız. Bakalım. Hayırlısı neyse olsun diyelim. Arkadaşlar bir ara gerçekten Türk serverına başladım. Yani TR serverına. Türk'te oynuyordum. Ay Allah'ım, o kadar sıkıcı ki. Anlatamam. Bir de çarımı soymuşlar. Gitmiş çar. Full böyle boştu. Birinden oradan birinden şey aldım. Oltayla. Beni biliyorsunuz izleyenler zaten Metin 2 DC'den. Balık tutma hastasıyım. Bir günde şöyle bir 3-4 envanter balık tuttum. Baktım olmuyor arkadaşlar. TR'de zaten olmazsa olmaz bot. Çünkü sudan tanesi 100k. Açmaya çalışsan doğru düzgün istiridye de çıkmıyor. İstiridye de 1M, 1-200, 1M, 200k falan. Dolmayı alacağım, alamıyorum. Ben de gittim. Açtım bir tane balık botu. Dershaneye giderken tutuyordu böyle kendi kendine. Bazen sudakları direkt şey yapıyordu. Botta şey yazıyordu. İşte balıkları öldür. Yani balık çıktığı gibi açıyordu arkadaşlar. İstiridye çıkarsa açmıyor tabii ki de. Onu biz ayarlıyoruz. Yani o kadar sıkıcı yani. Bir oyunda hile açtım. Eskiden tabii herkes açardı da.
Günah hocam, günah.
Sene 2017'de sıkıntıydı yani. O derece sıkıldım. Ama hani şu serverda bile, yani burayı aşağılamak için söylemiyorum. PvP serverlarda bile doğru düzgün hile açan yok. Açanlar da zaten direkt banlanıyor. Ama TR serverında abi hem çok paraya dökülmüş oyun hem de ortalık hileden geçilmiyor. Benim gibi. Yani benim gibi derken ben yine sadece balık botuna koydum arkadaşlar. Adamlar ETP düşürmek için gitmişler mavi 2'ye, işte kırmızı 2'ye, her yere bir çarlar koymuşlar. Takır tukur ETP düşürüyorlar. Simya için belki bilmeyenleriniz vardır arkadaşlar. Ben de yeni öğrendim.
Yani çok bozulmuş ya. Yani bıraktım ben zaten. TR'yi de bıraktım. Ne güzel itemleri falan ayarlamıştım ama hatta son 15 ML'le donma yapmayı düşünüyordum. Artı 8 falan. Ama olmayınca olmuyor arkadaşlar. Ya vardır bunda da bir hayır. O kadar sıkıldık. Bir ara LoL'a başladım tekrar. Arkadaş bir takım geliyor. Öyle böyle değil. O beni daha çok kanser etti dedim. Böyle olmayacak.
Metin 2 bulmam lazım benim. Bu arada arkadaşlar sürgünde su kristali, büyülü tohum, kuvars kumu, mavi kristal. Bunlar sürekli olarak düşüyor. Yani sürekli derken nasıl diyeyim? İki oda çekiyorsunuz mesela. Rahat böyle bir 30-40 M'lik eşya düşüyor arkadaşlar. Yani her 2 dakikada belki de daha fazla o sizin şansınıza bağlı. Hırsız eldivenini takarsınız. İtemleri de %20'li şey yaparsınız. Ekstra 2 kat eşya düşme oranı. O size bağlı arkadaşlar tabi. Belki şansınız, hatta zehir bile düşebilir. Onun da güzel piyasası var mesela, o kadar düşmesine rağmen şunlar pahalı. En pahalısı su kristali, mavi kristal, büyülü tohum, kuvars kumu. Ha bir de şeytan külü, ama şeytan külü en çok düşenlerinden. Yani o değerli olanların en çok düşenlerinden. O yüzden artık fazla gitmemeye başladı. Burada arkadaşlar ne varsa toplayıp satıyorum ben. Yani aman şu düştü almayayım, hortlak düştü almayayım. Yok arkadaşlar. Hepsini alıyorum valla. Pazarda koyuyorum, takır takır gidiyor. Nasıl olsa offline pazar var. Ticaret camı da geliyor. O yüzden güzel. Ben şimdi videoyu durdurayım tekrar arkadaşlar sizin için sıkılırsanız diye. Tekrar bu katı geçince açarım. Evet arkadaşlar. Hemen üst kata geçtik. Hemen serice şurayı da keselim. Yok ya. Kibrit ulan var ya, o kadar kuleye çıkmaya çıkmaya. Tak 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 tak. Yani burada silah basabiliyorsun. Aa, demirci ölmüş lan. Ay. What the fuck.
Tamamdır. Şimdiki. Madem bu çara girdik arkadaşlar, ben bir şeyden de bahsedeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, yere düşerse ne alıyorum? Yere ne düşerse alıyorum. Ve arkadaşlar onu Efsun botuna koyuyorum. Mesela bir çarda BK kesiyorum. Metin kesiyorum. BK kasıyorum. Bir çarda da düşen itemleri mesela efsunluyorum. Böyle böyle. Mesela arkadaşlar bu 400M'den bugün bir tane koydum. Gitti. Ondan sonra tecrübeleri mesela alıyorum. Tanesi 30M'den gidiyor arkadaşlar. Kalkanları kendime efsunlayıp satıyorum. Kalkanlar çok düşmeye başlıyor çünkü şeyde. Bundan zaten 3 adet var. Bunları işte 200'den satıyordum arkadaşlar. Şu an piyasası düştü. KDP eski zaten. Mesela hortlakları aldım bugün. Daha Efsun'a koymadım. Ama mesela bunu koydum. Bunu da mesela yatmadan önce 200M'den satacağım. Yani pazara koyacağım. Çok rahat bir şekilde gider. Bunda mıydı? Yok. İşte bu çar böyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şuna bir şöyle vurdurtalım. Hatta şöyle yapalım bir dakika. Şuna tıklayalım. Arkadaşlar bu videodan sonra da yarım saatte veya bir saatte çar nasıl 90 levele, 95 levele kasılır, işte nasıl para kasılır, bununla alakalı video çekeceğim arkadaşlar. Şu hatta katakomb videoları gelecek, ejder videoları, general yerlere, general kesimlere, bunlarla da alakalı video çekeceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar eğer videoyu izlerken beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Başla bakalım. Bu arada ne çıktı? <laughs> Hava kılıcı. <laughs> 15 mi? Şimdi hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir gizleyelim şunları. Çar yapmaz diye düşünüyorum ama katil metnini tıklayamadık, o yüzden elimiz space'te kalsın. İnşallah çok şey yapmayız. Bir iki bilinmeyen sandık düşüreyim arkadaşlar. Eğer çıkmazsa Sago'yu değildi ya. Zinlemine başlıyordu. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım çünkü kolay çıkacağı benzemiyor. Büyük ihtimalle çıkmaz kolay. Çıktığı zaman videoyu tekrar açarım ben. Şu an şimdi duraklatacağım. Şunu da açalım hemen. Bakalım. Aa, çıktı lan. Şansınızı yiyeyim ben. Haydi bakalım. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam. Bir saniye. Anahtar mı düşürüyorduk? Azrail en üst kattaydı yanlış hatırlamıyorsam. İnşallah yanılmıyorumdur. Şimdi isimleri göster benim. Ay, yanlış anahtar. Bu arada arkadaşlar herkes söylüyor. Ben de tekrar söyleyeceğim. Çünkü hala bunlardan dolandırılanlar var. Arkadaşlar oyun klasöründeki lib dosyanızı kimseyle paylaşmayın. Lib dosyanızda arkadaşlar kullanıcı adı, şifreniz, yani char bilgileriniz daha doğrusu yazıyor. O yüzden biri size der ki RC'den veya Lonca'dan işte kardeşim benim lib dosyam bozuk da bana lib dosyasını atar mısın derse atmayın arkadaşlar. Sonra yarın öbür gün çarınız soyulduğunda işte GM bu nasıl server, çarım soyuluyor, ben bir şey yapmadım falan filan gibi şeylerine girmeyin arkadaşlar. Çünkü hani hem GM söylüyor. Bir dakika şunu da takalım arkadaşlar, belki bir etkisi olur. Hem GM söylüyor hem oyun başlatırken yazıyor yani koskocaman. İşte lib dosyanızı kimseye paylaşmayın diye. Bu Autopack'te. Bu arada bugün anahtarı değildi. Ben yanlış hatırlamıyorsam ya. Ama şu an bir işkillendim. Bu düşmeyecek gibi benziyor. Son şurayı da keseceğim. Durduracağım videoyu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmadıysanız kanala abone olun. Bakalım. Aha çıktı.
Çünkü şimdi rahat video atmaya başlayacağım. Artık sıkıntı olabileceğini sanmıyorum. Hadi abi. Bu katta mıydı Azrail? Bir de kesebileceğiz mi arkadaşlar? Onu bilmiyorum. Çünkü daha önceden hiç çıkmadım. Abi burada da bir şey kesiyorduk ya. Yani o derece mi? Unuttum. Lan var ya bir de Lucifer'i falan geçersek. Aha buradaymış la. Tuh. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan çıkmamız lazım. Kardeşim çıkar mısın? Lucifer. Oh shit. İçeri bak, bildiğin horon tepiyor lan. <laughs> İlk Lucifer şunları kesemiyoruz mu abi ya? Bunlar bitiyor mu acaba? O da var yani. Lucifer gel bakalım abi. Hemen seni şurada bir öpelim. Şununla basalım, son bir tane kalmıştı. Zehir yedi abi. Onun ölmesi lazım. Hemencik. Kaç K atıyoruz? Önemli bilgiler. Kestik mi? Arkadaşlar yeşil ot. Bunlar otlar 400-450 M. Küçülen kafa 500 M. Den alınır yazıyor sürekli millet. Şunları hemen toplayalım. Yarım saat sürdü mü bilmiyorum. Dur videoya da bakacağım. Video 20 dakika. Aynen yarım saat sürmüştür diye düşünüyorum. Yarım saatte yaklaşık 1T gibi bir hasılat elde ettik. Belki daha fazla, belki daha az, tam olarak bilmiyorum. Hemen şu Lucifer'ı de açalım. Aa, güzel. Maşallah. Bu çarda bir tek küpe eksik bu arada. Çift el bir de bu bana vurur. Aa, bir de ben vursaydım. Neyse arkadaşlar. İşte dediğim gibi. Bu arada bunu keselim mi?
Şunları da atalım. Ha, bu arada çelik çıktı arkadaşlar. Çelik de ben bunu efsunlarım. 9'a atarım. Bir 250-300 M civarında satarım. Yani direkt artı 0 artı 1 item satmayı pek seven biri değilim arkadaşlar. Hele ki böyle serverlarda. Şunu da şuraya koyalım. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Tekrar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tabii ki de beğendiyseniz. Dediğim gibi nasıl para kasılır, bir saatte nasıl çarımı 100 level yaparım, 90 level yaparım, nasıl BK kasarım, nasıl ruh taşı kasarım, katakomb videoları tarzında şeyler gelecek. Başka isteğiniz veya öneriniz olursa yoruma yazarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.